Videomuzda Jamie J F marka kaç filtre, bunu test edeceğiz. Şu şekilde filtremiz çubuklu inline filtre, yani inline quick filtre, erkek tipi bu. Bu çubuklu olanlara, yani buna erkek tipi diyorlar. Bunun bir de dişi tipi var. Dişi tipi de nasıl oluyor? Onu da göstereyim ben size. Dişi tipleri de çıkışları şöyle quick oluyor. Buna da dişi tip quick diyorlar. Neyse biz testimize bakalım. Dakikada ilk yarım litre geçişte test edeceğim filtremizi. Direkt takıyorum ve şebeke suyumuzu veriyoruz. Şu anda suyu verdik. İlk suyun çıkışını da şuradan görebilirsiniz. Siyah çıkacak. Bu arada biz şebeke suyumuzun klorunu ölçelim. Şuradan şebeke suyumuzdan bir beş milim su alıyorum. Klor indikatörümüzde bakın üç damla damlatıyorum. üç damlaya bile gerek kalmadı. Zaten bir buçuk iki ppm civarında suyu verdi. Yani klor bir buçuk iki ppm civarı. Şu anda karbon filtremizden siyah boyalar akıyor. Bunlar karbonun tozlarının boyası. İlk kullanımda karbon kuru olduğu için siyah akar. Kömür yani sonuçta karbon. Kuru olduğu zaman kömür akması normaldir. dört yüz yirmilik kilo taktım buraya. Filtrenin girişine. Dakikada yarım litre geçişte test edeceğim öncelikle. Filtre içerisinde yüz yetmiş gram karbon var. Tam ağzına kadar dolu değil. Karbonu sallanıyor çünkü. Yaklaşık olarak şuraya kadar dolu gibi karbon. Bunun tam dolusu iki yüz gramdan fazladır zaten. Firma bu kadar kullanmış. Bakacağız. Şimdi ilk testimizi yapalım ve şöylece bir bakın. Suyumuzu aldım. bir, iki, üç damla damlatıyorum. Klor seviyesi düştü. Çok az bir renklenme var. Normalde hiç olmaması gerekiyor. Bu yarım litre geçiş. Bunu bir de şöyle dikey yapayım filtreyi. Şu şekilde görebiliyor musunuz? Evet. Biraz su geçsin. Daha yeni filtre. Testimiz daha başarılı olabilir ona göre. Bu şekilde.
Şöyle beş milim suyumuzu alıyorum. İçerisine üç damla, bir, iki, üç damla damlatıyorum. Renk çok hafif sararma. Hala klor kalıntıları var. yüzde yüz kloru tutmuyor. Bu yarım litre geçişteki yatay kullanıyoruz. Şu şekilde. Birçok arıtma cihazında yatay. Şimdi biraz daha su aksın. Ona göre testimizi tam net yapalım. Evet, şu anda testimi yapıyorum. Nereden baksak bir iki litre kadar su aktı diyebiliriz buna. Şimdi beş milim suya bir, iki, üç damla damlatıyorum ve kloru tutmadığını görüyoruz. Filtre klor yönünden maalesef testimizi geçemedi. Başarılı değil. Bu yarım litre geçiş. Ama arıtma cihazlarında genelde çift filtre kullanıyorsunuz. Çift filtre kullanırsanız kloru tutabilir. iki, üç tekrar test ediyorum. Maalesef yarım litre geçişteki klorumuza başarılı değil. Hemen bu filtreyi söküyorum. Başka bir marka test edeceğim. Canlı olarak. Bunu kenara koyuyorum. Bakın bir de F L T marka bir filtre. Hemen bunu da testini yapıyorum. Buna da aynı şekilde dakikada yarım litre geçiş suyu veriyorum. Bunda da ilk su kullanım siyah akacak, onu da görelim. Yani bu filtremiz testten başarılı geçmedi. Evet, şimdi Filtek markasının ürettiği F L T marka bir filtre. Bunda karbon tozu çok az çıktı. İçerisinde yüksek ihtimal çıkışında sediment olabilir. Evet. Hemen ilk çıkan suyun bunun da testine bakalım. Buna da üç damla damlatıyorum. Bu filtre daha başarılı. Gördüğünüz gibi. Klor kalıntısı yok. Tekrardan biraz daha akıtalım. Bunu da aynı şekilde yine bir falan koyalım. Evet, tekrardan net testimizi yapalım.
Evet. bir, iki, üç damla damlatıyorum. Gördüğünüz gibi herhangi bir klor kalıntısı yok. Şimdi aynı filtreyi sekiz yüz filoyla deneyeceğim. Şu şekilde dört yüz yirmilik filtremizi taktık. Dakikada sekiz yüz milim su vereceğim. Bakalım bunda da başarılı olacak mı filtre. Evet. Şu anda su daha tazyikli akıyor. Bu da dakikada sekiz yüz milim su veriyor. Evet, yarım litre, pardon beş milim şekilde su alacağım. Bakın beş milim. beş milim suyu aldım. Damlamızı damlatıyorum. Bu klor ölçüm kitimiz üç damla damlattığım zaman sarardı. sekiz yüz milimde ulaştığım zaman daha bir litreye ulaşmadım. Hafiften sararma var. yüzde yüz kloru tutmadı. Hemen buna sekiz yüz milimden sonra bir de bin iki yüzlük yaklaşık bir nokta iki şu şekilde bakın bu iki bin pardon bin iki yüz kilo takıyorum. Dakikada bin iki yüz milim su geçiş. Her kilomumuzu yükselttiğimizde tazyikimiz daha da artıyor. sekiz yüzde zaten geçmişti. sekiz yüzde geçen bin iki yüzde hayli hayli geçer. Yine de biz testimizi yapalım. bir, iki, üç. Buyurun. Yani yavaş yavaş şebeke suyu rengine geliyor. Yani beş yüz milimde tutuyor. sekiz yüz milime geldiği zaman tutmuyor filtre. Peki bunu bir de iki yüz, iki binlik filo şu görmüş olduğunuz dakikada iki litre geçiş olarak normalde ayarlıyoruz. Bakın bunu da tazyik iyice fazla akmaya başladı. Bunu bu şekilde yapalım. Oldukça tazyikli. Bakın suyumu alıyorum. Numune suyumu beş milim. Hemen bir, iki, üç damla damlatıyorum ve dediğim gibi şebeke suyuna yakın kloru tutmuyor. Bu filtre beş yüz milim dakikada su geçerse kloru tutuyor. Bunu gözlemlemiş oldum. Şimdi size farklı bir marka getireceğim. Onu test edeceğim aynı şartlarda. Biraz videoyu durduracağım filtreyi getirmek için. Şimdi burada da şu görmüş olduğunuz Royal Green'in, bak şu filtrenin kalıbıyla aynı, sadece örneğin başlıkları farklı. Ama içerisindeki karbon aynı. Bunu da kenara atalım. Şu şekilde bakın, giriş yönü şöyle takıyorum ve suyu veriyorum. Bunu hep direkt ikide başladım bunda. Direkt iki. Ama diğerlerinde yarımda başlamıştım. Bunu da yarımda başlıyorum. Şu anda siyah verdi suyu. Bir saniye hemencek filomuzu önce bir bin iki yüz dört yüz yirmiyi takıyorum. Bakın dört yüz yirmilik filo. Suyumuzu veriyorum. Sıfır filtre. Yeni açtım. Bakın karbon. İçerisinde Kuraray N S F sertifikalı karbon var. İlk suyumuz hafiften siyah akıyor. Karbon tozları. Normal. Şimdi hemencek testlerimize başlayalım. Biraz aksın. Şimdi bu filtre şu şekilde. N S F logosu da var. İçerisinde N S F komponent diyor. İçerisindeki kullanılan karbon N S F'lidir diyor. Markası Kuraray karbonu. yirmi kırk karbon. bir, iki, üç damla damlatıyorum. Bakın herhangi bir klor rengi yok. Şimdi buna sekiz yüz litre deniyorum hemen. Kademe kademe arttırarak gidiyorum. Şu sekiz yüzlüğümüz dakikada sekiz yüz milim, yani sıfır nokta sekiz litre su verecek. Bunları her arttırdığımızda tazyik yükseldiği için şu araya şu şekilde koyalım. Bakın sekiz yüzlükten geçerken su alıyorum. İyice geçsin aksın. Bakın. Şimdi beş milim suyumu alıyorum. Gördünüz mü? Tam beş milim. üç damla. bir, iki, üç. Bakın sekiz yüzde de herhangi bir klor rengi yok. Filtre oldukça başarılı. Şimdi bin iki yüzlük filoyu takıyorum. Dakikada bin iki yüz şu. bir nokta iki litre geçecek filtreden. Ne zaman bakalım klora salacak? Bunu bulacağız.
Bu filtrede de yüz kırk gram karbon var. Şunda yüz yetmiş gram karbon var. sekiz çarpı otuz karbon içerisindeki tane boyutları. Bu yirmi çarpı kırk, yirmi çarpı kırk çok küçük karbon demek tane olarak. Mes boyutları bunlar. Bakın beş milimden fazla olmasın. Tam beş milim alıyorum. Dakikada bin iki yüz geçiş. bir, iki, üç damla damlatıyorum. Hala bir klor gördüğünüz gibi rastlanmadı. Şimdi iki bin takıyorum. Filomuzu, şu görmüş olduğunuz iki binlik filo. Zaten suyun akışından da görüyorsunuz. Her büyüttüğümüzde tazyik yükseliyor gördüğünüz gibi. Şimdi dakikada iki litre geçiyor filtreden. Kloru tutuyor mu? Zaten arıtma cihazlarında dakikada en fazla bir litre geçer arkadaşlar. Bu filtreler kaliteli olursa çok güçlü oluyor. Bakın suyumu alıyorum. bir, iki, üç damla damlatıyorum. iki litre geçişte bile hala klor kalıntısı olmadığını görüyoruz. Sizin için tekrardan test edeyim. Bakın beş milimden fazla su şöylece tam beş milim alayım. Evet, tam beş milim. Bakın bir, iki, üç damla damlatıyorum. Ve hala iki litre geçişte klor esamesi bile yok. Oldukça başarılı. Şimdi üç nokta iki litre geçişe takıyorum. Bakın şu görmüş olduğunuz iki tane böyle bin iki yüzlük ve iki binliği bağladım. Hemencek bunu filtremizin girişine bağlıyorum. Dakikada üç litrenin üzerinde bir geçiş. Tazyik de oldukça yüksek. Şu şekilde göstereyim. Görebiliyor musunuz? Evet, dakikada üç litre geçiş ve ölçüm yapıyorum. üç değil, üç nokta iki en az. Belki de üç buçuk. Çünkü kullandığımız belli. Bakın beş milim suyu aldım. bir, iki, üç. Klor ölçüm yaptığımız zaman gördüğünüz gibi bakın üç, üç nokta iki litre su geçiyor dakikada. Hala filtre başarılı. Direkt söküyorum filolarımızı. Şebeke suyunu direkt artık filtreye veriyorum. Dakikada neredeyse beş litre diyelim buna. Tazyik o kadar yüksek ki Gördüğünüz gibi şeyimizi getiriyor. Direkt şebeke suyunu bağladım artık. Hop hop hop. Evet. Bundan suyu alabilecek miyiz? Ama şöyle yapalım. Suyun içerisine alalım. Bundan akıtalım en iyisi. Ya da yok, diğerleri gibi yapalım. Bakın. beş milim suyumu aldım. İçerisine üç damla. bir, iki, üç damla damlatıyorum. Bakın yani neredeyse yani renk yine yok yani. Hani ben renk var mı diye şüphelendim biraz. Sanki rengi varmış gibi geldi bana. Ama yok. Yani dakikada neredeyse beş litre geçiş bu. Onda bile filtre kloru tutuyor. Şu şekilde bakın, bu da şebeke suyumuz direkt. Bunu da açalım. Şebeke suyumuzu aynı hortumdan klor testimizi yapalım. Şebeke suyumuzun rengini görün. bir, iki, üç damla damlatıyorum ve gördüğünüz gibi bir buçuk iki ppm klor var. Yani bu filtre ne kadar başarılı gördünüz. Royal Green bizim firmanın sattığı filtre. Kendi filtremiz olsun diye demiyorum. Bakın gözünüzün önünde testi yaptım. Maalesef başarılı olmadı. Yani bunun yanında Omnipure filtreyi de test yapabilirim. Bakın bir tane de Omnipure filtre getireyim. Bekleyin. Ondan sonra bir de Swun marka var. Onu da test edeyim. Bekleyin, hemen geliyorum. Omnipure elli altı yirmi sekiz getirdim. Bu da büyük filtre. Bu da başarılı bir filtre. Ben bakın tıkalarını söküyorum. Sıfır filtre. Ve direkt suyu vermeden buna direkt dört yüz, beş yüz, sekiz yüze gerek yok. Direkt iki binden başlıyorum. Bakın. Hiç şeylere gerek yok. Yani marka bir filtre sonuçta. iki binden başlayalım. Artık şu şekilde bakın suyu. Şunun çıkışına da bir hortum bağlayalım. Bunun çıkışında çubuk yok. Şöyle çubuklu gibi olsun. Evet. iki binlik filoyu bağladım ve direkt suyu veriyorum arkadaşlar. Bakın. Siyah oldu her yer. Gördüğünüz gibi. Bu iki litre geçiş Omnipure. Biraz aksın. Ama şu şeyi yapamadık ya. Bunu bir ayarlamamız lazım. Bu böyle sağa sola fışkırtıyor. Buna uzun hortum mu bağlasam? Bir tane dirsek getireyim ben buna bir saniye. Şu şekilde. Evet. Hemencek ayarlayalım şöyle. Evet. Bakın. iki binlik filo üzerinde dakikada iki litre. Suyu açıyorum.
Bu da Omnipure filtre. Hemencek ilk testimize başlayalım. Bir beş milim su alıyoruz gördüğünüz gibi. bir, iki, üç damla damlatıyorum. Bakın herhangi bir klor belirtisi yok. üç litre geçişte, pardon iki litre geçişte herhangi bir klor kaçmıyor filtreden. Tekrardan test edeyim. bir, iki, üç. Gördüğünüz gibi. Şimdi şebeke suyunu direkt verelim buna da. Bunu da görelim. Bu şekilde. Bir şebeke suyunu direkt bağlıyorum. Tazyik de oldukça şebeke suyu da tabii güçlü. Şu şekilde şunu alalım. Şu an direkt şebeke suyu, yani yaklaşık neredeyse beş litre geçiş diyelim ona biz. Direkt kaç var? altı bar şebeke suyu var. Şu şekilde bakın. beş milim suyunu alıyorum. bir, iki, üç damla damlatıyorum. Gördüğünüz gibi bunda da herhangi bir sararma yok. Bu filtre de oldukça başarılı. Bu iki filtre bakın Omnipure'dan hiçbir farkı yok. Aynı kalite. Yani klor tutma kapasitesi olarak oldukça yüksek bir filtre. Şimdi bunları da bir tane testi yapalım biz. Omnipure'u da test ettik. Swun marka. Evet, Swun marka da çok fazla dolanıyor. Onu da getireyim. Videomu durdurayım. Bakın bu da Swan'ın filtresi. Bunun da hemen tıpadağını sökelim. Hemen bunu da direkt iki litreden geçiş yapalım. Hani kloru bildiğimiz tutan filtreler bunlar normalde. Direkt bunda da şu şekilde, pardon, şöyle iki bin litre geçişi direkt filtrenin girişine bağlıyorum. Bu Swanshine şuradan belli oluyor. Üzerinde hani firma kendi logosunu koymuş. Şu şekilde çıkışına da hortum takalım. Ve direkt suyumuzu verelim. Ve hem kirliliğine bakalım. Gördüğünüz gibi biraz aksın. Direkt iki litreden hemen başlayalım. Suyumuz soğudu.
Bakın iki litre geçiş. üç damla. bir, iki, üç damla damlatıyorum. Ve klordan herhangi bir belirti yok. Bu da kloru tutuyor. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hani biz size bazen şu filtreyi alın, bunu alın tavsiye ediyoruz ama genelde biz size Omnipure, Swun, Royal Green gibi filtreleri genelden almanızı tavsiye ediyoruz. Çünkü klor tutmada oldukça başarılı. Hemen kapatıp direkt suyumuzu verelim bir de buna. Şebeke suyu geçişini. Sökebilirsek filtreyi söktük. Bakın direkt açıyorum. Islandık bu arada. Evet. Şu anda direkt şebeke suyu. Çok hızlı geçiyor. Yani biz buna beş litre diyelim dakikada en az. altı bar hızla geçiyor. beş milim kadar suyu alıyorum. Gördüğünüz gibi. Hemen üç damla damlatıyorum. bir, iki, üç. Ve gördüğünüz gibi bu da başarılı. Yani filtre oldukça başarılı arkadaşlar. Şimdi başka filtremiz var mı test edeceğimiz? Evet, şurada ne varmış? Yine bir kapatalım bunu hemen. Onu da alalım. Burada başka filtremiz yok test yapabileceğimiz. Bugünlük bu kadar. Başka zaman başka markaları test ederiz. Testi yaptım. Kendiniz gözlerinizle gördünüz. Benim diyecek bir şeyim yok. Artık siz karar verin. Sonuçta biz bunları klor tutsun diye kullanıyoruz. Membran filtreye klor kaçmasın diye. Sonuç ortada. Yani bu görmüş olduğunuz filtreler şu J M, J F, F L T, bunlar yarım litre geçişte bile düzgün tutmadı. Yani F L T bir yarım litre geçişte tuttu. sekiz yüz milim geçişte o da tutmadı, kloru kaçırıyor. Yani diyecek bir şey bulamıyorum ama Swun, Royal Green, Omnipure gibi filtreler şebeke suyunu direkt verdik. Klorun esamesi bile okunmadı.